Gözaltına alınırsan bunları bil. Ay Gamze sen ne diyorsun şimdi deme. Malum bugünlerde havada uçan kuşa bile soruşturma açıyorlar. O yüzden kaydet, lazım olur. Birincisi, avukat hakkın var. İster barodan avukat çağırabilirsin, istersen de özel avukatını çağırabilirsin. Avukatsız ifade verme. Kimse seni aman ne olacak iki soru sorup salacağız zaten diyerek ifade vermeye zorlayamaz. İkincisi, telefon şifreni vermek zorunda değilsin. Polis ısrar edebilir ama şifreni vermemek de senin bir hakkın. Telefonun, bilgisayarın bunlar senin dijital evindir. Bu dijital evin kapısını açmak zorunda değilsin. Üçüncüsü, üzerinde, çantanda, evinde ya da ofisinde bir arama yapılacaksa bunun kararını görmek zorundasın. Bu karar hakimlik tarafından verilir. Eğer gecikmesinde sakınca olan bir hal varsa savcılık emriyle de yapılabilir. Yani polis bu işlemleri dilediğince yapamaz. Yakalama gözaltı da öyle. Böyle bir durumda önce sor bakalım hangi gerekçeyle gözaltına alınıyorum diye. Bu gerekçeyi sana söylemek zorundalar. Ayrıca yakalamaya, el koymaya, gözaltı kararına hepsine itiraz hakkını kullanmalısın. Dördüncüsü, ifade verirken ya da imza atarken şerh düşme hakkın var. Yani bu cümleyi ben böyle kurmadım ya da avukatım olmadığı halde avukat varmış gibi ifade alıyorlar gibi şerhler düşebilirsin. Unutma, emniyet evrakı öylesine bir evrak değildir. Cümlelerin her şeyi değiştirebilir. Beşincisi ve elbette gözaltı süresi öyle keyfe göre uzamaz. Yani eğer toplu suçlar bakımından gözaltına alınmadıysan yirmi dört saat içinde işlemlerinin tamamlanması gerekir. Ayrıca bu süreçte bir yakınına haber verme hakkın da var. Aman annem korkar, babam kaygılanır, sevgilim merak eder diye düşünme. Hukuk korkular ve kaygılar üzerine değil, hakların üzerine kurulu olsun. Altıncısı, susma hakkın var. Eğer sana ya niye susuyorsun yoksa sakladığın bir şey mi var derlerse gaza gelme. Susmak bazen stratejidir. Bunu avukatınla mutlaka değerlendir. Yedincisi, gözaltında şiddet, tehdit, hakaret olamaz. Bunlar suçtur. Kelepçeyi fazla sıktılar, ondan kollarım morardı diyerek geçiştirme. Bu da suçtur. En küçük müdahaleyi bile tutanağa geçirtir. Sekizincisi, imzalayacağın evrakı dikkatlice oku. Sana kağıt uzatıp imzan eksik kalmış derlerse baştan sona bu metni oku. Eğer okumazsan sonra bunu ben demedim diye dert anlatmaya çalışırsın. Tüm bunlardan sonra ay Gamze sen ciddisin diyorsan evet. Çünkü artık şaka gibi ama gerçek günlerden geçiyoruz. Haftaya yine buradayım. Çünkü hukuk sokakta, cebimizde, bazen nezarethanede karşımıza çıkıyor. Unutma, hak bilinirse korunur.